Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili orospu çocukları. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Privile'miz nasıl kullanılır, nasıl açarsınız bunu göstereceğim. Ama ne kodumun embesilleri bilmiyorsunuz çünkü. Hepiniz salaksınız, türemesiniz. Yakalanmak da istemiyorsunuz, Echo'da Ocean'da çıkmak istemiyorsunuz. Anlıyorum sizleri. Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi oyuna girdiniz, gördüğünüz üzere benim hilem açık. Hemen bir kapatayım. Anlada bas, hop kapandı. Çok güzel, kontrolden kurtulduk. Arkadaşlar yapacağınız tek şey benim şurada bir tane exem olacak. Size biz bunu kuracağız. Çalıştıracaksınız. Çalıştırdınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otomatik inject oldu. İnsanların iskeleti üstünde çıktı. Tek yapacağınız şey arkadaşlar buradan aimos'a gelmek. Bir tek sikim kaşıyorum. Çok kaşınmadı. Oh, tamam, sıkıntı yok, devam. Oh, neyse. Arkadaşlar slant var, gördüğünüz gibi slant aimbot özelliği. Enabled yaptığınız zaman ne olacak arkadaşlar? Adamın yanına sıktığınız zaman adama mermi gidecek. Ama hiçbir türlü ekranınızda hareket ettirmeyeceksiniz cross'unuzu, hiç sıkıntı yok yani o konuda. Normal aimbot var. Adama kilitleneceksiniz. Tabi bunu ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz videoda belli olmayacak şekilde de kilitlenebilirsiniz. Show FOV var. Show FOV açtığınız zaman arkadaşlar şu şekilde kilitleneceğiniz alanı belirleyebiliyorsunuz. İşte şu kadar büyüklükte, şu kadar küçüklükte kilitlensin misali. Max distance, distance yani adamın ne kadar uzaktayken kilitleneceğini ayarlıyorsun. Hitbox dediğimiz şey adamın neresine sıkınca veya adama bakarken neresine mermi gideceğini hesaplıyor arkadaşlar. Tamam. Yorgunum. Gecenin kaçı? Gecenin biri. İşten geldim. Çok yorgunum. Size bu videoyu çekiyorum. Sizin ben ananızı, zürriyetinizi sikeyim o yüzden. Arkadaşlar visible check muhabbet dediğimiz şey duvar arkasındakine sık veya sıkma. Duvar arkasına sıkı açarsanız duvar arkasındaki adamların anasını sikebilirsiniz. Banlayamazsınız. Hiç sıkıntı yok. Shot NPC, NPC'lere sıkma veya sıkmama. Arkadaşlar visible check'i açın buradan bana kalırsa. Legit oynayacaksanız. Bundan eki alın. En azından ben öyle yapıyorum. Tabi bu size kalmış bir şey. İsterseniz kafatasını, isterseniz gövdeyi falan alabilirsiniz. Pardon. K dediğimiz şey sağ tıka basılı tutunca mesela ben bunu şu an böyle yaptım ya. Sağ tıka basılı tutunca arkadaşlar adamlara bakarken böyle sağ tıka bastım ya. Hayır işte adamlara sıkınca adamlara gidecek, anladın mı? Beyin sorup çocuğu. Aimbot açalım mesela arkadaşlar. Smooth'unu şöyle kısalım arkadaşlarım. Tamam mı? Fov'u da fullleyelim şöyle. Show fov diyelim. Visible check diyelim. Bak. Adama nasıl kilitleneceğim izle şimdi. Kilitlenmedim bir dakika. Fov'umu yükselteyim ben. Ha, ayarlamadık pardon. Ha. K'yi ayarladım arkadaşlar. Hala kilitlenmiyor. Yo pardon, kilitleniyor. Kilitleniyor pardon. Şimdi fark ettim bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Otomatik kilitleniyor. Fov'u benim birazcık daha şöyle mi yapmam lazım acaba?
Tamam, şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir türlü bir şey olmuyor. Ha, bu logo da düşmüyor bu arada. Çok da önemli değil yani. Kitlenmişim, kitlenme. Ya, çok da sikimde amına koyayım. Bana ne? Anladın? Sıkıntı yok o yüzden. Bunu legit şekilde kullanabilirsiniz kayıtta. Ben az önce kilitlendim bile fark etmedim. O kadar öyle düşünün yani. Onu bile ayarlayabiliyorsunuz. Bundan eki aldık arkadaşlar. Tamam, devamımız amına koyayım. Target NPC açma. Buradaki muhabbetleri anlattım. Size ananızı sikerim anlamadıysanız. Trigger dediğimiz şey arkadaşlar, otomatik sıkarsınız. Yani bunu aldınız, açtınız, böyle sağ tıka basılı tuttunuz, otomatik sıkacaksınız. Şikeyi ayarladığınız zaman. Yine aynı muhabbetler, şu ikisini anlatmıştım az önce. Anlamadıysanız beyninizi sikeyim. Buraya geldik arkadaşlar. Tamam. Bir dakika. Şuradan bir uzaklaşayım da biraz. Şimdi şunları kapatacağım. Görüntü kirli olmasın diye canım arkadaşlarım. Visual dedim. Filter NPC açtığım zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? NPC'ler de gözüküyor. NPC'ler de ESP'de gözüküyor. Bunu illegal yerleri bulmak için kullanabilirsiniz. Bunu kapatınca NPC'ler gözükmüyor. Şimdi açayım NPC'leri. Box dediğimiz şey kutudur. Bu kutu tamamen bizim özel yapımızdır bu arada. Başka yerde göremezsiniz başka yerde. Burada corner alarak şu şekilde de gösterebilirsiniz. Veya bunu severseniz böyle gösterebilirsiniz. Kapatabilirsiniz. Skeleton iskeletini çıkarır adamın bu şekilde. Name altına isimlerini yazar. Steam ismi, bilgisayar ismi veya FiveM ismi. Head dot adamın kafasına çizgi çıkarır. Health bar armor var. Adamın armorunu ve canını gösterir. Weapon name adamın hangi silah kullandığını gösterir. Distance mesafesini gösterir. AFK yattı, bir dakika arkadaşlar. Tekrardan şöyle çıkalım. Favor'ını ananı sikeceğim en sonunda. Snap lines şu şekilde çizgi çeker. Adminleri daha rahat görürsünüz. Buradan artık dostunuzun, friendinizin, yani arkadaş eklediğiniz liste üzerinden arkadaş eklediğiniz kişinin rengini belirler. Arkadaşlarınızda emote kilitlenmez. Aynı zamanda onları farklı bir renkte görünce onların kim olduğunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Visible only sadece duvar arkasındakileri göstermez ESP'de. Yani adamları sadece duvar önünde görürsünüz. Diyeceksiniz ki niye böyle bir özellik var amına koyayım? Ben zaten duvar arkasını görmek istemiyor muyum? Hayır arkadaşlar. Mesela benim gözüm burada kamaşıyor şu anda. Göremiyorum da mesela. Biz bunu ne yapacağız arkadaşlar? Beyaz yapacağız adamı tamamen. Bunun sayesinde siz çok rahat göreceksiniz. Name color, skeleton color, bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz tekrardan burada. Filter NPC kapatınca NPC'ler gözükmeyecek. NPC açınca gözükecek. Filter local player deyince şu şekilde göstereyim. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Her türlü gözüküyor. Şunu kapatınca bak, görüyor musun? Kendimi görüyorum, artık görmüyorum. Şimdi başka ne özelliklerimiz var? Şuraya geçtik. No clip açabiliyorsunuz. Hızınızı hızlandırabiliyorsunuz, kendi hızınızı. Hatta bu no clip'inizi bu arada, yanlış anlamayın. Semi God dediğimiz şey canınız düştükçe fuller. God dediğimiz şey canınız hiç türlü düşmez. No recoil silahın sekmemesi. No spray silah mermisinin yayılmaması. Ben şahsen bunu kullanıyorum. No reload merminin hiçbir türlü yenilerken beklememe süresi. Ya beklemiyorsun amına koyayım, anladın mı? R'ye bastın ya, beklemiyorsun. Bir saniye bile değil. 0.0.000001 saniyesi amına koyayım. Infinite ammo sınırsız mermidir. Impact type dediğimiz şey herhangi bir şekilde mesela bombadır, şudur budur, eline spamlarsın.
Damage boost dediğimiz şey bir silahın hasarı 15 hasarsa 30 yaparsın. Ban demiyorsun bu arada. İmkansız ban yemen Fiveguard'dan. Merakın olmasın. Teleport to waypoint ban atmıyor arkadaşlar. İstediğin yere ışınlanabiliyorsun haritanı işaretleyip. Set health dediği şey canını işte istediğin gibi buradan ayarlayabiliyorsun arkadaşım. Ya bu riskli biraz. Bazı sunucularda ban atabilir. Player freeze kendine freeze atarsın veya herkese freeze atarsın. Bakarsın ona, sen takılırsın. Şimdi burada başka ne var? Evet, arabaları gösterebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Mesela şurada arabalar var. Ne yapacaksınız? Markladınız. Şöyle ismini açtınız. Kırmızı olarak arabaları göstereceksiniz. Distansını da açtınız. Ignore occupied. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde gösterebiliyorsunuz. Şimdi başka bir şey. Mesela Revolter diyelim. Ne diyelim başka? 102 Teleporttu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde arabanın içine ışınlandınız. Ne yapacağınız? Vehicle alarm mesela. Alarm açıldı şu an arabanın. Ha, bu olayı nedir aslında? Şöyle yapalım. Break engine. Mesela şu an ben bu arabanın motorunu bozdum arkadaşlar. Birisi gelip bu arabayı sürdüğü zaman süremeyecek. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Polis seni kovalıyor ya. Gideceksin adamın motorunu bozacaksın buradan. Arabanın içinde olmalarına gerek yok ya. Arabanın motorunu bozdun. İstersen clean that. Hiç fark etmez. Veya motorunu tamir et. Geldin bozdun motorunu, polis seni takip etmeyi bıraktı. Ne oldu? Scriptsel sorun var diyecekler. Mallar amına koyayım çünkü. Şimdi buraya gelin. İstediğiniz herhangi birisini friend liste ekleyebilirsiniz. ADD friend diyerek veya yanına ışınlanabilirsiniz şu şekilde. Hiçbir türlü de ban yemezsiniz arkadaşlar. Merakınız olmasın. Letter Anıl Reis mesela. Ne yaparsın arkadaşım biliyor musun? Letter Anıl Reis'e tıklayamıyorsun mesela, anladın mı? Çünkü tamam tıkladık. Tamam. Letter Anıl Reis'i şey yaptın arkadaşım. TP'lendin. Letter Anıl Reis'in böyle anasını siktin kardeşim, tamam mı? Bu kadar basit. Letter Anıl Reis'in ananı sikeyim bu arada. Config sistem, yani son kısma geldik arkadaşlar. Menünün hangi tuşla açılıp kapanabileceğini ayarlayabiliyorsun. Home'a bastığın zaman menü açılır kapanır. Açılır kapanır. Create config, buradan config'ini oluşturursun. Hiç böyle uğraşmadan direkt olarak kullanırsın sürekli olarak. Driver update delay, yani bu dediği şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela insanlar burada bu kadar hızlı yükleniyor ya. Buna böyle yapınca kasarak gider. Ha ne olur? Hepsinin anası sikilir. Daha doğrusu sana öyle gelir. Buradan ESP Preview dersiniz arkadaşlar. Burada mesela şunu açtın bunu açtın ya. Bak şöyle. Şunu açtın, şunu açtın, şunu açtın. Sol tarafta bu gözüküyor. Bak görüyor musun? Görüyorsun. Ne yaptığını görebiliyorsun. Başka. Stream mode. Ben bunu açtığım zaman sizde şu an hile gözükmeyecek. Kapattım. Geri gözüktüm. Radar açarsınız böyle etrafınızı yarak gibi görürsünüz. Adminleri de fark edersiniz. Unload'a bastığınız zaman yine normal kapanır. Destruct'a bastığınız zaman ne Ocean, ne Echo, ne Monel sizi kimse bulamaz. Bunun amına koyayım. Onun da anasını sikeyim, sizin de ananızı sikeyim. Yakalatırsanız bak böyle sizin de ananızı sikeyim. Çünkü malsınızdır, sizin amınıza koyarım. Mal olmayın, dediklerimizi harfiyen yapın, ananızı sikerim sizin. Ya bu kadar arkadaşlar bu arada. Unload'a bastım, hop yere gitti, gördün mü? Ya tabii ne yapalım? Şöyle ben tekrardan açayım bunu. Nerede bu kardeşim?
Şurada 31 çeken Rakun. Açayım ben bunu. Size göstermelik bir silah taşıyayım, oynayayım. En azından siz de görmüş olun. Anladın mı? Açtım. Hemen sağ tık. Visible check'i de açtım. FOV'unu da yükselttim şöyle. Şu FOV'u da açayım hatta. Ah, nerede? Of, sikim kaşınıyor. Neyse. Şuradan geldim. Şunu da sağ tık yaptım. Sonra bunun da FOV'unu yükselttim şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağım biliyor musun? Gideyim. Şöyle ilk kapılı bir araba çıkarayım. Şunun FOV'unu fullledim. Şunun da FOV'unu fullledim. Tamam, machine pistolümü aldım. Bak kardeşim, çok basit amına koyayım. Bak görüyor musun? Adamın nasıl sikildi. Bak buradan oraya bak. Gideyim yanına hatta öyle yapalım. Sanki gerçek bir roleplay'deyiz. Tamam mı? Hop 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 ta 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 ta. Hop. Ta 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 ta. Hop bitti. Şimdi gecenin körü olduğu için ben enerjik değilim. Aynı zamanda biraz alkol almış olabilirim. O yüzden şu anda öyle çok enerjik değilim. Konuşamıyordum da ya, yorgunum agacım, anladın mı? İşten yeni geldim. Arkadaşlarla takıldık biraz. Size video çekiyorum. Sizin ben ananızı zürriyetinizi sikim. Tekrardan hatırlatırım bu arada. Hepinizin anasını sikim. Onu da unutmayayım. Letranlı Reis, senin ananı tekrardan siktim kardeşim. Sen çıkma oraya. Bak görüyor musun? Arka arkaya. 6 mermide 15 kişi amına koyayım. Hiç sıkıntı yok. Kardeşim bak şurada adamlar adamların anasını sikiyor. Ben ne yapacağım? Uzaktan müdahale. Ne yapıyorsunuz kardeşim? Ha şimdi Fave'in korumasını bilmiyorum. Şöyle yapalım. Ben visible check kapatayım. Duvar arkasındaki herkesi kilitleneyim. Şöyle deneyelim. Bakın arkadaşlar. Çok da düşünmeye gerek yok. Ama insanlar kilimi çalıyor şu anda. Gıcıma gidiyor benim. Ha evet. Pardon. Pardon. Visible check muhabbeti arkadaşlar. Şu an benim gördüğüm kadarıyla developer arkadaşımız bundan bana bahsetmedi. Safe olması için duvar arkasında kilitlenmeyi belirli sunucularda kapatıyor. Tabii belirli sunucularda sadece bu. Kilitlenirsin ama duvar arkası mermisi geçmez. Anladın mı? Ha tabii ne olur? Collision kaldırır buradan. Ondan sonra tekrardan yaparsınız. Hiç sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ananızın amını sikeyim hepinizin. Tamam. Bu videoyu çektiren de sizin de amınıza koyayım. Malsınız oğlum siz ya. Beyinsizsiniz. Bana video çekip duruyorsunuz. Ben yorgun bir insanım. Üşengeç bir insanım. Ben gecenin köründe geldim eve, arkadaşlarımla takıldık. Sen ananızı sikerim evde. Hadi, hadi siktirin gidin amına çocuklar. Kapanmıyor da bak. Oğlum video kapanmıyor.